Ama bak pamuklar oldu. Pamuk buna bakımsız olmasına rağmen halen o asırdan halen tohumu devam ediyor. Böyle tabi olarak çıkıyor. Tabi bunu ne yapıyorlar? Şimdi bunu yastıklara, minderle, döşeklere kullanıyor. Her bir döşek, bir döşek takriben ne kadar biliyor musun? 80 kilo, 100 kilo.
Maşallah.
İki kişi zor kaldırır. Biz bunu ne yapacağız? Bunu mübarek Adnan hocam diyor ki bunu götüreceğim.
Estağfurullah.
Merhum dedemin bir sünneti vardı. Küçük koku kutular oluyor, yuvarlak. Ona koyacağım, üstüne koku dökeceğim. Medine pamuğu diye elim basarken elim iki kere kokacak.
Maşallah.
Önce Medine dolayı kokacak, sonradan gül yağı kokacak, tamam mı?
Eyvallah.
Bunu ne yapacaksın? Pamuk kutusunu koyacak. Ama içeride ne vardır? Neslin devamı için çekirdekleri daha içinde var. Sen demek bunu Adnan Bey böyle pamuğu, bu pamuk bulunmaz yani.
Evet.
Dünyada bulunmaz, dünyada. Pamuğu herkes baktı. Adana'ya getirdim baktım böyle pamuk görmedi. Hocam bu ipek gibi diyor. İpek. Tıpkı ipek.
Evet.
İpekin şeyi var bak, kayması var bak. Dikkat et bak.
Evet.
İpek. Bu dışarının pamukları gibi değil. Niye? O büyük kutuplar var. Selam başlı size tercüme etsin. Bunun iş parçası çok kuvvetlidir Maşk hocamızın. Ne diyor?
<laughs>
Bühüsteki Medine bedeli hazar zozanaya.
Bir karış, evet.
Emji hazar zozan şi rehimece kurbana Medine be. Ne tercümanımız ya Farsça tercümanız.
Yani Medine bir karışı diyor 80 bin diyor, 100 bin şey diyor, yaylaya bedel diyor.
Subhanallah.
Niçin? Ya Habibullah'tan için sallallahu aleyhi ve sellem.
Bin bin. Hazar Zozan'dır, kurbandır, Tayba Resulullah, Medine hoş, Medine barakallah bu Resulullah.
Evet. Eyvallah, eyvallah. Eyvallah. Abi bunlar senin şimdi koku kutuna.
Hani kutulara kokuyor ya.
Allah razı olsun hocam.
Hacı koyuyor ya.
Eyvallah
Sen
Ondan sonra içinde de
hocam.
merhum deden yapıyordu bunu. Sen deden sor.
Evet hocam.
Git kabrin başına sor. Cevap verir sana. Hiç merak etme.
<laughs>
O sana cevap verir.
Bunu kutulara koyuyorlar hocam. Kutulara koyuyor, ondan sonra hayır normalde böyle çok yapıyorlar. Hani kutulara böyle elini basıyor.
Evet. Mirali hocamız Allah razı olsun. Asr-ı
Bu
Tabii.
Saadet'ten tohumları bulunan
yani Türkiye normal bir
Evet.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir şekilde kokularını almış olan
Pamuk halen devam ediyor. Ama öyle pamuk değil diyeceğim.
aynen
pamuklardan bize istifade etti.
Müstesna pamuktu.
orman, Türkiye'de normal.
İpek gibi.
Fakat bu diyor Medine diyor
Hakikaten süper bir şey, müthiş bir şey.
İpek. İpek.
daha bereketli oluyor.
Bak bak. İpek gibi bak.
Ve bunu kutuya koyuyorsunuz. Koku mu sürüyor? Evet, tabii koku sürüyor.
Hepiniz adına bunları alıyor.
Peki yok, koku sürüyor.
Mirali hocamıza dua ve teşekkürlerimizi arz
Biliyor.
İnşallah razı olsun.
ediyoruz.
Hafiften yani böyle yerler var.
Hepsine selam söylüyoruz. Bütün dinleyicilerimize saygı hürmetlerimiz. Bu nedir?
Böyle bir kutular böyle basıyorlar. Var. Biliyorum. Var. İşte onlara yani bir olursa diyor, Medine'nin gelen bir şeydir yani bir yayla.
Bak. Bu ağaç. Bak. Bu ağaç çok önemli. Bu ağaç da asıl zaten gelen bunun içerisinin siyah bak buraya dizilmiş tohumları var. Bak bak buraya dizilmiş tohumları. Şimdi tabii yeni düşenlerden mevcuttur. Yere düşmüşler. Bu ha burada bak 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 burada bak gel buraya. Allah nasıl yerleşmiş bak şimdi bak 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 görüyor musun bak. Bak bu tohumlar Bak hemen düşüyor. Bu tohumlar şu anda aktar dükkanlarında Medine'nin eski tabi ilaç, bitkisel ilaç yapanlarda bulunuyor. Kilosu ne kadar biliyor musun? Kilosu 800, 900, 1000'e kadar satılır. Bunu kaynatıp suyunu içiyorlar. Diz kapaklarının ilacı.
Subhanallah.
Sıvı yapıyor oraya. Yani salya yapıyor.
Tamam.
708'de bunu El Medine'de öğrendik. O kadar kıymetli. Ya bak içine Allah nasıl dizmiş bak. Ada karpuz çekirdeği gibi dizmiş. Ya. Evet bak. Nasıl zarın içine yerleştirmiş Subhanahu Teala. Bu yani yaratılışı dahi böyle bir mucize yani böyle acayip bir şey yani. Evet bunu da görmüş olduk.
Allah razı olsun hocam.
Bu mıntıka Medine'de Peygamberimiz asr-ı saadetten gelen bir mıntıkadır. Ebu Bekir'den oturduğu yer, Peygamberimizin oğlunun doğduğu yer, Peygamberimizin su içtiği kuyunun bulunduğu yer, Allah Resulü'nün burada mübarek suyuna dua ettiği yer ve bize tavsiye etti, ümmetine tavsiye etti. Kum aleykum acbetil aliye. Bu mıntıkanın acesini tavsiye ediyor.
Maria anamızın evi neydi bu adı?
Maria annemizin evi ileride.
Hmm.
Peygamberimizin mübarek oğlunun doğduğu yer. Az ileride.
Hmm.
Mehmet'in karşısında.
Görünüyor mu? O şeyin değil mi ya?
Evin karşısında.
Topun karşısında.
Bu ne? Bu ağaç ne bu? Bu ağaç ismi Garka. Bu cennet vakitinde çok bulunuyor. Onun için cennet ismi de Barkı Garka diye geçiyor.
Bakir Garkad.
Bu Garka ağacı bütün ağaçlar her şeye el hacer ve meder ve şecer her şey cevap verecektir. Yahudi arkamda var geldi ey mümin beni arkamda Yahudi var gizlendi diye haber verecek. Casuslar var, Yahudiler söyleyecek ama illa bu casus söylemeyecek. Yahudi arkasına saklanan bir ağaç ismi geçiyor. Yahudiler şu anda bunu orada çoğaltıyorlar. Medine çok buna. Niçin? Medine'de ilk yerleşim yapan Beni Kureyze, Beni Kaynuka ve Beni Nadir kabile. Üç Yahudi kabile olduğu için demek ki onların bir şeyi devam ediyor ama elhamdülillah Arap Yarımadası'na o tarihten bu tarihe yerli olarak hiçbir eser yoktur onlardan. Ne Mekke müşriklerinden ne de Yahudi'den kalmamıştır. Garka. Bu cennet vakti çoktu önceden.
Hmm.
Evet.
Yani orası zaten Garkad, onun için orası zaten bataklık iken orası tabii düzeltiyor Allah Resulü.
Susuz yani onun ismi geliyor. Bu ismi alıyor. Evet. Böylelikle bir çok şeyler görüyoruz. Medine kınası.